Arkadaşlar bugün sizlerle hayatta kalma videosu çekeceğiz. Birinci bölüm arkadaşlar. Her zaman bir seri seri çekeceğiz.
Evet.
Evet. Başlayalım arkadaşlar. Ee, dışarıda bir sürü canavar yaratık var arkadaşlar.
Evet.
Ne vuruyorum? Kral Buğra.
Kral Buğra da var bu arada, yanımıza yeni geldi.
Evet.
Kral Buğra.
Arkadaşlar yaza geldim. Sizi atlatmıştım.
Birbirinize vurmayın.
Atladınız.
Evet.
Furkan komiseri zaten tanıyorsunuz. Evet, başlayacağız.
Vurma bak, ben komiserim. Sen hapishaneye yatarım.
Başlayacağız.
Evet başlıyoruz. Baş.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz.
Evet, merdivenden çıkıyoruz. Görüyormuş olduğunuz gibi anlatıyorum. Bu arada arkadaşlar yatak az derseniz bizim elimizde yatak var, merak etmeyin.
Neredesiniz ya?
Şey, bur kral kral bu kral Buğra. Şeyden çık. Bir tokat arkadaşlar.
Kime kalktı? Allah.
Batıyoruz.
Aa, ateş ettiler bana.
Oğlum gelsene.
İçeri girin. İçeri girin.
Gel lan. Ben girdim bile.
Arkadaşlar ben geliyorum hemen.
Furkan komiser geliyor. Hayatını kaybetmedi, hala hayatta.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi hala hayattayım.
Oğlum de gelsene abi. Kral abi size geldin mi?
He geldim.
Furkan komiser neredesin, seni arıyoruz.
Geldim ben gizli bölgede.
Komiserim siz.
Başka bir yol daha var, ben oradan geldim, merak etmeyin.
Komiserim siz neredesiniz?
Siz gelin. Siz gelin.
Aferin.
Benim eşyalarımı alıyorum ben.
Ate ne diyor
Tünelde misiniz?
He tüneldeyim ben, tünelde.
bakma ama.
Tüneldeymiş.
Aa, şimdi çıktım.
Furkan komiser. Evet arkadaşlar, çıktı Furkan komiser.
Eşyalarımı alacağım ben.
Kanala abone olmayı unutmayın.
He bu arada.
Evet.
Eşyalarımı alacağım ben arkadaşlar.
Ben de acaba?
Ee, ben yeraltı tüneline çıkıyorum.
Ben de yemek yiyorum, canım çoğalsın diye.
Bu arada arkadaşlar hangi ara yaptınız derseniz videodan önce yaptık.
Hadi.
Ben çıktım arada bunu.
Ne yapacağız şimdi Furkan komiser?
Ee, şu an bir, biz meydana çıkacağız, hazırlık yapalım. Ve meydanda bir sürü hayvan olacak, yani e, değişik değişik canlılar. Hayvan dediğimse e, yani size demedim arkadaşlar. E, birinizde ok var mı yay? Biriniz.
Bende ok var.
Bende de var.
Versen acı yay. Yay var mı?
Bir tane var, o da bana.
Bende de var.
Tamam o zaman.
Bende de bir tane var.
Neyse.
Dur ben sana yay vereyim mi?
Devam edelim. Ben kılıç aldım. Tamam gerek yok. Gelin arkadaşlar şimdi çıkıyoruz.
Şurada la bak.
Evet çıkıyoruz arkadaşlar. Ah bir sıva vurdum.
Dikkatli çıkın.
Evet. E, buralarda çok fazla şey yok ama meydana çıkınca biraz fena olacak.
Evet arkadaşlar tutuyoruz.
Arkadaşlar bu arada canlarınız dolu mu?
Dolu.
Belki dolu değil. Siz ilerleyin. Meydana çıkın.
Tuğsa ne yapıyor burada?
Ok fırlatıyor birileri.
O, o işte kral kral Buğra.
He ben kalkmıyorum.
Hadi Furkan komiser.
Tamam.
Kral Buğra sizi bekliyorum.
Yanında yedim abi.
Çok oyalandık.
Evet arkadaşlar. Birisi ateş ediyor. Hadi hadi.
Dikkat!
Lan lan.
Ateş. Biz onlara ateş.
Saklanın.
Biz onlara ok atmalıyız.
Saklan saklan.
Arkadan dolaşıyorum ben.
Tamam. Ben ateş edeceğim. Ya birisi bana yay versin.
Bakın geliyor. Uuu, ateş geliyor bana.
Lan lan lan.
Buna bana yay ver. Lan lan öyle değil.
Allah Allah.
Öldüm.
Allah.
Tekrardan gireyim.
Dur Allah.
Hiçbir eşya yok.
Eşyamı almaya gidiyorum şu anda.
Dikkatli olun. Ok atacağım şimdi arkadaşlar. Kendimize siper yapmalıydık biz videodan önce.
Allah.
Eşyalarımı aldım.
Aldın mı?
Aldım.
Kendimize siper yapmalıyız arkadaşlar videodan önce. Ama ben şimdi şimdi yapayım.
Evet, devam ediyoruz.
Bana yapıyor.
Beş tane okum var.
Evet, bende e, bende çok ya elli dört tane.
E sen benden niye istedin?
Ben yok la o yani ben senden yay istedim. Ok deme istemedim.
E sen okulu ver, sen yay ver.
Ateş geliyor. Yanıyorum.
Suya git.
Olmaz abi.
Kurtuldum.
İyi. Anlatmana gerek yok.
Suda boğuluyor muyuz?
Ateş etti. Siper sayesinde.
Kral Buğra gel.
Tamam. Aa, öldüm ben.
Denize ateş ediyorlar.
Öldüm. Bir kere geldim arkadaşlar.
Aa! Benim oklarım çok arkadaşlar çok güçlü. Ben bir sefer bu hayvanları öldürdüm. Bu hayvanların adını istiyorsanız ben bunlara bir ad koydum.
Oğlum.
Ee, değişik canavar.
Oldu.
Arkadaşlar hiç kimseyi gösteremiyorum şu anda.
Ben iyice meydana çıktım.
Ok atıyor. Bir sürü bomba atıyorlar şu anda.
Ah. Nasıl bir atış bu?
Ben öldüm.
Oha arkadaşlar.
Yeniden geldim.
Bir sürü hayvan. Aa öldüm.
Aa.
Eşyalarımı almaya gidiyorum. Çok sinirlendim. Ya. Arkadaş.
Saklanın. Siper alın.
Anne da güvenli.
Evet.
Sakın gitme.
Bir sürü ateş edin lan, bana işlemez.
Gitmiyorum. Furkan komiser yanımıza gel.
Furkan komiser işlemez. Ben bir komiserim.
Parkurcu işliyor ama. Öldük.
Öldük.
Yeniden geldik arkadaşlar.
Ay seni küsürdük.
Tünele girmemiz lazım. Herkes tünele girsin.
On canavar arasından geçtim.
Tünele girmemiz lazım.
Hadi.
Arkadaşlar bu arada abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Şu anda ölüyorum.
Akşam da oluyor. Ve kurtuldum.
Ben yatıp uyumaya gidiyorum. Ama benim onca eşyam gitti.
Ben denizdeyim. Herkes bir yere dağıldı. Ve yine öldüm.
Ben valla tünele gittim. Neyse arkadaşlar. Eser hemen buradayım. Her yer ateş ediyorlar. Ama ben bir komiser olduğum için gitmiyorum.
Evet, Furkan komiser ve Buğra komiseri şu anda gördüm. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu kadardı.
Allah.
Evet arkadaşlar, abone olmayı.
Del dur dur. Çıktım dur. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu kadardı. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı, beğenmeyi unutmayın. Şu anda yine bomba fırlatıyor.
Aa.
Ve ölüyoruz.
Aa, aa, aa. Allah.
Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Tekrar söylüyorum. Herkese güle güle.